Rüyada bir şey adamak yahut adadığı bir şeyi kurban keserek veyahut da başka bir surette yerine getirmek, verilen sözü tutmaya, korkudan emin olmaya, fayda ve menfaate veyahut da oruç tutmaya işaret eder. Diyanet kaynaklı bazı rüya tabirlerinde rüyada adak görülmesi bazen hayra bazen de şerre yorumlanır. Rüyanızda adak için bir sürüden kurban aldığınızı görmeniz, verdiğiniz bir sözü yerine getireceğinize, ahde vefa dediğimiz, taahhüt ettiğiniz bir şeyi yerine getireceğinize işarettir. Rüyanızda aldığınız adağı kesip dağıtmadığınızı görmeniz. Yani bir adağın var, evet, o adağı kesiyorsun ama dağıtmıyorsun. Bunu görmek malınızın zekatını eksik verdiğinize işarettir. Dünyanızda e, kardeşlerim, rüyanızda adak etinden dağıttığınızı görmeniz günahlarınızın Allah tarafından affedileceğine e, işarettir. Adak aldığınızı görmeniz hayırlı bir işe girişeceğinize, hayırlı bir işe teşebbüs edeceğinize delalet eder. İmam-ı Nablusi'ye göre rüyada kurban ya da kurban adağını yerine getirmeyen şiddetten halasa ve bir hastanın iyileşmesine delalet eder. Bazen de böyle koyun gibi, keçi gibi, efendim sığır gibi ev hayvanlarından gelecek menfaatle rızıklanmaya işarettir. Eğer rüyayı gören rüya tabircisi ise tabirlerinde hata ettiğine işarettir. Kurbandan insanın Cenab-ı Hakk'a yaklaşmak kastettiği şey anlaşılır. Kurban zaten garube kökünden gelir. Garube yakın oldu, yaklaştı demek. Kurban ibadetiyle beraber, kurban ritüeliyle beraber insanın Cenab-ı Allah'a yaklaşmayı kastettiği şey anlaşılır ve öylece tabir edilir.
Kardeşlerim, deve kurban ettiğini gören kimse cumaya erken saatte gider. Mesela rüyasında sığır kurban ettiğini gören kişi ikinci sırada, koç kurban etse üçüncü, tavuk kesse dördüncü, yumurta tasadduk etse, sadaka olarak yumurta verse o da beşinci saatte, beşinci sırada cuma namazına gittiğine işarettir. Kurban görmek, rüyada adak kurbanı görmek bazen e, mal taksim eden memur, hani işi mal taksim etmek, malları pay etmek olan memur olmaya işarettir. Kurban bütün kederlerden, gamlardan kurtulmaya, sevinmeye, bereket olmasına müjdedir. Eğer rüyayı gören kişi hamile bir kadın ise hayırlı bir erkek çocuk dünyaya getireceğine işarettir. Bir kimse kendisinin bir deve veya sığır ya da koç adak olarak kurban ettiğini görse bir köle azat eder ya da bir köle azat etmiş kadar sevap kazanır. O sevabı kazanacağı bir amel yapar. Kişi rüyasında kendisini kurban ettiğini görse, köle ise azat edileceğine, esir ise esaretten kurtulacağına, borçluysa borcundan kurtulacağına işarettir. Eğer fakir ise zengin olur, kolaylığa kavuşur. Herhangi bir şeyden korkan kimse kurban kestiğini görse korktuğu şeyden emin olur. Hac etmemiş, hacca gitmemiş bir kimse görse hacca gideceğine işarettir. Harpte, seferde bulunan bir kimse kurban adak ettiğini görse nusrete, zafere erişir. Gam ve kederli birisi görse o gamdan, kederden kurtularak sevince kavuşacağına işarettir. İnsanlara kurban eti dağıttığını gören kimse üzüntü ve kederinden kurtulur. İzzete, şerefe nail olur. Bir kimse kendisinin kurban eti çaldığını görse haşa Allahu Teala'ya iftira eder diye tabir ediliyor. Bazı tabirciler diyor ki hasta bir adam kendini kurban ediyor görse o vefat edeceğine işarettir.
Çok zayıf olmakla beraber bazı yorumlar da var kaynaklarda. Bazıları da hastalığından şifa ve afiyet bulacağını e, tabir ediyorlar, ifade ediyorlar, işaret ediyorlar. Rüyada kurban görmek zevceye, yani hanıma veya kendisiyle iftihar edilen, kendisiyle gurur duyulan çocuğa ya da kendisiyle Allah'a yaklaşılan iyi amele işaret eder. Az önce de ifade ettim ya, hani köle azat etmiş kadar sevap kazanacağı bir amel işler. Kurban çetinlik ve şiddete veya düşmanlığa, aile ve akraba arasında çıkan tartışmalara, münakaşaya ya da savaşa veyahut avdan gelecek kazanç ve faydaya delalet eder. Rüyada e, adak görmenin tabirine baktığımızda eğer diyor bekarsanız evleneceğinize işarettir. Eğer evliyseniz hamileliğe, bir evlat sahibi olacağınıza işarettir kardeşlerim. Seyit Süleyman adakla ilgili şu yorumu yapıyor. Kurban edilmesi caiz olan bir hayvanı adak olarak kestiğini gören hayra ve nimete erer. Her bakımdan selamete çıkar, hastaysa şifaya kavuşur. Zengin olur, borcunu öder, güven ve ferah içinde yaşar. Eğer hac farizasını yerine getirmemiş bir kimse ise hacca gider, hac eder. Kirmani'nin de bir yorumu var, onu da sizlerle paylaşmak isterim. Kirmani demiştir ki, kurban etinin halka paylaştırıldığını, dağıtıldığını görmek büyük ve zengin bir zatın ölümüne, onun mirasının taksimine işarettir. Cabirül Mağrib de diyor ki kurban rüyası müjde ve bereketle yorumlanır. Şayet rüya sahibi hamile ise iyi bir oğul evladı, erkek evladı olur. Koç kurban etmek rüyada, adak olarak koç kesmek, o da fidyedir. Dolayısıyla rüyayı gören sadaka vermelidir. Bu sayede felaketten kurtulacağı ümit edilir.